Niye topladı ki bizi?
Dur bakalım.
Arkadaşlar, bu haberi size ben vermek istedim. Birlikte çok çalıştık, çok emek verdik. Siz olmasaydınız kreasyonu tamamlayamazdım ama şimdi...
Kötü bir şey söyleyecek.
Dur, bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama... Arkadaşlar, atölyeyi kapatmak zorundayız.
Ah işte bak nasıl yani? Söyledi. Nasıl yani? Ne olacak şimdi?
Şirket feshedildi çünkü emeğimizi, kreasyonumuzu çaldılar. Aa! Bilmiyoruz arkadaşlar, bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Allah Allah.
E ne yapacağız? İşsiz mi kaldık şimdi Gümüş Hanım?
Kapıya koyuyorlar bizi. Anlamadın mı hala kız?
Hepinizin tazminatı ödenecek, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar, size emeğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne yapacağız biz şimdi? Vah vah.
Emine, sözüm geçerli Emine, tamam mı? Doğumunu biz karşılayacağız. Endişelenme, tamam mı? Bebeğini düşün sen.
Allah sizden razı olsun Gümüş Hanım.
Senden.
Ne yapacağız şimdi? Kız da evlenecekti. Ne söyleyeceğiz? Ay. Allah Allah. Ne olacak?
Bahar Hanım.
Efendim?
Bütün dökümleri incelettirdim. Ne Life Tekstil'le ne de Faruk Bey'le hiç konuşulmamış.
Odada işimize yarar bir şey var mı?
Mm-mm.
Peki sağ ol.
Aa Bahar, ben de seni arıyordum.
Ne oldu?
Adam temiz, hiçbir falso yok.
Var. Ee, hani şu Fransız tasarımcı vardı ya, adam bir yıldır Hindistan'da yaşıyormuş ama tabii bu bilgi bize yetmez.
Ya peki sen bir şey bulabildin mi?
Beril'le ilgili diyorsan hayır.
Ya belki de yanlış adamın peşinden koşuyorsun ya.
Belki de. Tamam.
Ne haber Beril? Nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum, evdeyim. Duştan çıktım, dinleniyorum.
Ha, anlaşılan seni evden çıkaramayacağız bugün.
Sadece uyumak istiyorum Şadoğlu. Merak ettiğin için sağ ol.
Tamam, araşırız sonra.
Tamam, araşırız.
Gazeteniz efendim. İyi günler.
Teşekkür ederim.
Kreasyonu çaldırdın yani. Ee, çaldırdın diyorum çünkü sorumluluk sana aitti değil mi ama? Ah, böyle olacağı belliydi. Bu işler profesyonellik ister. Ben dedim ama dinletemedim. Kim çalmış?
Bilmiyoruz kimin çaldığını.
Kim bilir ne kadar zarar etti şirket. Boyundan büyük işlere kalkıştığın için nelere sebep olduğunu farkında mısın?
Ben çok yorgunum. İzin verirseniz gideceğim ben.
Merak etme, artık dinlenecek bol bol vaktin olacak. O elindekileri bırakınca bana Seher'i yolla kızım.
Adam geldi karşıma dikildi. Şadoğlu güçlü bir aile. Karşımıza almamız büyük aptallık.
İnan geleceğini hiç tahmin etmedim.
Adamların kreasyonunu çalmışsın. Tabii ki hesap sorarlar. Ah Beril ah. Hani çöptü onlar?
Ne bileyim ben. Daha iyi şeyler çıkaramayınca tekrar kullanmaya karar vermişler.
Bundan senin haberin yok yani.
Yoktu Faruk. Bana niye inanmıyorsun aşkım?
Bilmem yalan söylemeye alışık olduğun için olmasın.
Peki tamam, sen haklısın.
Şadoğlu harekatı tam gaz.
Bakayım.
Pek de mutlu görünüyorlar.
Bakalım bu fotoğraflar mutluluklarını nasıl etkileyecek?
Yarın baskıda ikinci sayfadan girelim.
Ha, abi bu arada bu Berk Şadoğlu hangisinin kardeşiymiş biliyor musun? Bahar Hanım'ın.
Ne diyorsun sen ya?
Vallahi.
<laughs> Bahar Hanım ha?
Ya.